Nerede kaldı bu soru ya? He? Lan tersi de pistir bunun şimdi. Kıza ters yapacağım diye dövmesin kızı. <laughs> Vallahi.
Tavsiyeni dinledim.
Ne tavsiyesi?
Bu gece bir seni yemeğe çıkaracağım.
Ha güzel. Bilal de beni yemeğe çıkaracak. O da dinlemiş tavsiyelerimi. Şaşırdım tabii, sevindim de biraz. Biliyorsun yapmaz ya öyle şeyler. Hoşuma gitti. Ben de gideceğim birazdan, hazırlanacağım zaten.
İyi yapmış. Hak ettin. Kaç gündür bizim için koşturuyorsun.
Dağılın ulan! Kardeşinizin yemek randevusu var.
Hadi be.
<laughs> Sibel'in beni akşam yemeğine davet etti. Hep gittiği bir yer varmış. Gel istersen dedi.
Aslanım benim, zor oldu mu?
Ne zor olacak ya? Benim vahşi cazibeme kim dayanır? Bir iki hadi git ona lan falan dedim. <laughs> Eridi bitti zilli.
Süper, ben çıkacaktım. Çıkmayayım mı o zaman?
Ne bekleyeceksin sen? Git ya. Ben de diyorum o iş tamam.
Tamam o zaman, oyalanma ama haber bekliyorum. Kimle iş yapıyormuş İrfan? Ne işiymiş bu gizli? Nerede bu gece öğren. Bu gece gideceğiz oraya.
Ben de. Ahum bak. Bak sevgilin ne işler yapıyor bir bak.
Aferin sana. Hadi sen yemeğe git de geç kalma. Afiyet olsun.
Sen kıskandın mı beni? Sen beni kıskandın. Ahu beni kıskandı. Ahu beni kıskandı. <laughs>
Planlar yaparsın.
9 milimetreden başka silah kullanmazsın sen. Boşuna bakma.
Çözdün yani hemen beni.
Taş çatlasın 25'sin. Her gün spora gidiyorsun. Fizik kondisyon yerinde oradan belli. Okuyorsun ama okulu asan kızlardansın. Halkla ilişkiler okuyorsun ya da öyle uyduruk bir şey. Kuvvetli silahları seviyorsun. Ha. Bir de kuvvetli erkekleri.
İktisat.
Hı?
Okuduğum bölümü diyorum. İktisat. Bilemedin onu.
Onun dışındakileri doğru bildim ama. İnşallah adam gibi et vardır burada, kurt gibi açım ben. Anlat bakalım kim bu kuvvetli erkek?
Adı İrfan.
İrfan. Kimlerden tanır mıyım?
Tanırsın ama boş ver. Tehlikeye atmayalım seni.
Dolaylı yoldan anlat sen de güzelim. Mesela necidir bu İrfan, ne iş yapar?
Sen niye sorup duruyorsun bu İrfan'ı?
Kimin kızına abayı yakıyorum bilmek istedim. Necedir bu İrfan? Mesai arkadaşım çıkmasın sonra.
Çok kişiyle çalışır o. Ama bu aralar bir favorisi var niyeyse. Zeynel Musranlı. Ona denk gelirsen sıkıntı büyük bak.
Zeynel Musranlı.
Tanıyor musun yoksa?
Yok, ben başka bir şeye güldüm. Takma sen o güzel kafanı böyle şeylere.
<laughs> Ya saçmalama bir kere o garsonlar penguen.
Nereden siz?
Ahu yemeğe geldi bizde. Biz seninle yemeğe çıkmıştık da.
O ikisi yavaş yavaş, istemeden, kendileri bile anlamadan kapılacaklar yine birbirine.
İyi. Ben hallettim o işi. Bu İrfan'ın o işi beraber yaptığı herif Zeynel Musranlı.
Kimdi ya bu adam? Hatırlıyorum ben bu ismi.
Neyse işte onunla yapıyormuş işi. Nasıl yapıyoruz?
Zeynel Musranlı. Bulacağız bir şekilde kim bu Zeynel. Eski yargıç o adam. Hatırladım, eski yargıç şeyden, Hatay'dan. Emekli oldu ama çok oluyor.
Ee?
E'si bulacağız bu Zeynel'i. Hadi yürüyün.
Yürü.
Sen eve.